Kişi bizim için lazerle başlar. Hadi o zaman gidiyoruz, biz eski köpek balıkları gibi değiliz. Bizimki yeni, yeni Godzilla ama Mozilla yine Godzilla. Köpek balığıyım değil bir bok olamayacağım mı sandın lan? Seni o zaman hadi buradan almaya geliyorum aşkım, oradan çek. Çık veya buradan seni yemeden önce şuraya bir çıkabilirsin. Çünkü sizin dibinizi de batırmazsam benim adım Mozzilla değildir ama hadi o zaman gideceğim sana önce, bekle beni. Hadi. Hadi o zaman bekle. 2-3 dakika dursan olur mu lan? Hadi o zaman gök gürültüm başlıyor o zaman, bekle hemen bir. 2 dakika sonra ya da bir saniye sonra yanlış oldu galiba, dediğim şey sana oradan çok mu geldi? Hemen bir tek arıyorum bunları size patlatıyorum, kusura bakmayın lütfen. Bir artık izlediğinizde benim gibi bir dev gördünüz en azından. Hadi o zaman 15 dakika dayanıyoruz mu? Hadi biz dayanırız zaten, dünyadaki her şeyi yiyoruz lan. Lan bir tek şu deriyi yemiyoruz. Onun dışında her şeyi yiyebiliyoruz. Ya da onu da yiyebiliyoruz demeliydim çünkü lazerimiz var lan. Lan hadi o zaman oradan bir altına hücuma geçecek mi diyorum. Ama geçelim çünkü neden olmasın, biz bir Godzilla Mozzilla köpek balığıyız. Oh my god diye dediğinizi duyar gibiyim ama ben de korkuyorum. Çünkü acım yok ki zaten deniz altında nasıl çalışıyorlar. Eğer şimdi yer altında mı çalıştırıyorlar? Ve beni beklemeyecektim burada. Senin ağzına sıçmaya geliyorum ne? Lan hadi o zaman 3 veya 5 veya seni yemeye gelsem mi tatmin edemedim. Çünkü sizin gibi martılar artık beni doyurmaz. Zaten doyurmuyor, doyurmuyordum. Size illa lazer mi atacağım bana insanlar, bir defa daha benden kaçmayın. Hadi o zaman, yoksa görevliklerinizi de alırım. Hadi geldik. Artık vardı. Senin zamanın bitti. Burada benim zamanım başlar adamım. Hadi o zaman bombaları patlatırım mı yiyelim mi? Anlamadım ki. Hadi o zaman gidiyoruz buradan. Hadi o zaman patlat bombayı, kaç ve canını doldur ve bana da soğuk. Ben de arayayım bir soğuk kola. Ama senden önce bir hamsiyet gelsin veya batık gemi veya Minecraft'taki katık gemi. Aynı sana benziyor. Bak yatık gemi 7 yedi artı 4 4 5 7. Hadi o zaman bir saniye hadi alalım. Alalım mı? XP sesinden XP. Hadi o zaman geldik buralara. Zaten 3 dakika 4 dakika. Hadi o zaman bay bay diyelim. Bu videonun sonu bu kadardı. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi bay.